Annem nerede? Burada dışarıda. Merhabalar Firdevs Hanım. Sabah sabah bu ne enerji? Neredeydin? Babama gittim. Adnan Bey de oradaydı. Eee? Ne ee? Ne e? Konuştunuz mu? Tabii. Ne konuştunuz doğru dürüst anlatsana. Çok merak ediyorsun değil mi? Senin lafın açıldı mı diye kıvranıyorsun. Evet konuştuk senden. Neler söyledin adama? Bilmem lafladık biraz işte. Bana bak eğer abuk sabuk bir şeyler söylediysen. Yo merak etme hep seni övdüm. Senin ne kadar iyi bir avcı olduğunu anlattım ona. Aklına koyduğun adamın hiç kurtuluşu olmadı. Küstah. Avının etrafına nasıl iştahla döndü? İlk fırsatta üstüne atlamak için pençenin nasıl sürekli tetikte olduğunu, tırnaklarını keyifle nasıl bilediğini. Benimle uğraşma Bihter. Bana meydan okuma sen zararlı çıkarsın. Ben peyker değilim Firdevs Hanım. Boş tehditlerle beni sindiremezsin. Bol sıfırlı bir çekle satamazsın beni peyker gibi. Ne yapmak istediğimi anlamaya çalışmıyorsun. Sadece yargılıyorsun baban gibi sadece. Çünkü ben babamın kızıyım. Melih Bey'in kızıyım. Ama senin sayende artık bizden Melih Bey takımı diye bahsediyorlar. Seni sevmiyorum anne. Hiç umurumda değil. Yoluma çıkma yeter. Benimle evlenir misin lütfen? isterim. Bu kadar çabuk bir cevap beklemiyor muydun yoksa? Seni çok uzun zamandır bekliyorum. Ama biraz daha zamana ihtiyacımız var. Tabii, tabii. Tanıma süreci. Çocuklarının beni tanımaları için. Sana çok düşkün olduklarını duyuyorum. Birden bir hayatlarına bir yabancı girecek. Onların da bunu kabul etmeleri lazım. Tabii. Mutlaka. Sonra benim annem. Ona şimdi söylemeyeceğim. Nasıl istersen. En uygun zamanı bekleyeceğim. Merhaba. Hoş geldin. Biz iş konuşacağız Bihter. İyi. Ben de senin iş ortağın sayılırım anne. Şirketi sedarıyım. Zarar'a da ortak mısın? Otur. Ah, iyi haberlerimiz var mı? Maalesef. Kredi başvurunuz reddedildi. Hiç şaşırmadım. Hiçbir bankada itibarımız kalmadı neredeyse. Ama zaten krediye ihtiyacımız yok artık. Pazartesi bir miktar nakit geçiyor elime. Bankaları bir süre daha oyalayabileceğiz. Buna sevindim. Borç mu aldınız? Öyle diyelim. Şu borçları bir dök bakalım ortaya. Nihat'tan aldığın para bile borçları kapatmaya yetmeyecek. Evet biliyorum. Onun için bu akşam yemeği bizim için çok önemli Bihter. Onun için Adem Bey'e iyi davranın diyor. Baban tonlarca borçtan başka hiçbir şey bırakmadı. Ben hala kuyruğu dik tutma derdindeyim. Elimizdekilere sahip çıkma derdindeyim. Ne dersen de ben sizi düşünüyorum. Bundan sonra da sürünürsem bir dakika düşünmem intihar ederim. Ölürüm Melih Bey takımı yerlerde sürünüyor demirtmem.